Hoca F B A'dan herkese merhabalar. Konumuz olumsuz sorular. ÖSYM'nin sınavlarda en fazla sorduğu soru şekli olumsuz sorulardır. Çünkü bu tip sorular yazılmayanı bulmaya yönelik olduğu için çözüm sırasında öğrenci daha fazla zorlanmaktadır. Bu sorular nasıl kolay çözülür? Hemen başlayalım. ÖSYM bu tip soruları şöyle sorar. Bu parçada aşağıdakilerden hangisine değinilmemiştir? Hangisi yoktur? Söz edilmemiştir? Ulaşılamaz, çıkarılamaz şeklinde sorar. Bu tip sorular sınavda altı çizili olarak karşımıza çıkar. İki şekilde sorulur. Birinci soru şekli paragraf numaralandırılır ve şıklarda bu numaralanmış cümleler sorulur. Bu tip sorularda önce şık okunur ve hemen ardından paragraftaki karşılığı okunur. Ve şunu unutmamak gerekir, her şık diğerinden bağımsız olarak düşünülmelidir. Yani B şıkkının A'nın, C şıkkının B'nin devamı olduğunu unutun. Bütün şıklar kendi başına bağımsız olarak çözülmeli, bir üstteki ile birlikte düşünülmemelidir. Haydi pratik yapalım. Olumsuz sorularla alakalı pratik yapmaya başlayalım. Bu parçada numaralanmış cümlelerde söz edilen placebo ile ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez demiş. Biraz önce de anlattığımız gibi olumsuz sorularda mutlaka altını çizer arkadaşlar. Nasıl yapıyorduk? Ee, şıklar ve parça. Şıklar ve parça şeklinde kıyaslayarak, mukayese ederek sorularımızı çözüyorduk. A şıkkıyla başlayalım. Birinci cümlede ne tür bir ilaç olduğu hakkında bilgi verilmiştir. Ne yapmış yani? Özelliğini sormuş sana. Yani diyor ki birinci cümlede ilacın özelliği mi anlatılmış? Hemen bire bakalım. Placebo, kısaca şifa verici, bir kimyasal birleşimi olmayan ve farmakolojik etkileri bulunmayan ilaç olarak tanımlanır. Bir tanım yapmış ve özelliğini anlatmış. Kimyasal birleşimi olmaması ve farmakolojik etkileri bulunmaması. Yani A'yı eledik. B'ye bakalım. İkinci cümlede psikolojik hastalıklarda daha etkili olduğu belirtilmiştir. Daha sözcüğü varsa bir cümlede daha birbiriyle kıyaslama, mukayese etme, karşılaştırma anlamı katar. Sakın ha unutma. İkiyi okuyalım. Bu ilaçların kişide oluşturduğu ruhsal değişim şeklinde tanımlanabilecek placebo etkisi psikolojik hastalıklarda fiziksel hastalıklarına kıyasla ne yapmış?
Birbirleriyle mukayese etmiş, güçlüdür. O zaman B'yi de eledik. Üçüncü cümlede hakkındaki araştırmaların başlangıcından bahsedilmiştir. Yani bu araştırmalar ne zaman e, başladı bunu söyleyecek. Bu alandaki modern araştırmaların geçmişi genellikle elli yılı aşkın bir süre önce yayımlanan bir makaleye dayandırılır. Yani bu placebo ile alakalı başlangıç ne zaman? elli yılı aşkın bir süre önce yayımlanan bir makaleymiş. O zaman C'yi de eledik. Dördüncü cümlede etkilerinin geçmişte fazla bilinmediğine işaret etmiştir. Hemen dörde bakalım. Becher makalesinde placebo uygulamalarının hastalarının yüzde otuzunun durumunda iyileşme sağlayacağını savunarak tıp dünyasında şaşkınlık yaratmıştır. Şimdi dördüncü cümlede geçmişte fazla bilinmediğine diye şıkta belirtmiş. Peki cümlede geçmiş, eski, evveliyat, daha önce gibi bir ifade var mı? E yok. E demek ki dört bize şıkta belirtilen cümlenin karşılığı değil. beşe bakalım, teyit edelim. beş doğru mu? beşinci cümlede günümüzdeki iyileşme oranının arttığından söz edilmiştir. beş. Günümüzde bu tahmin astımdan Parkinson'a çeşitli sorunlarla boğuşan hastaların yarısı veya dörtte üçüne kadar yükselmiştir, artmıştır. Demek ki E de değilmiş. Cevabımız neymiş? Denizli. Devam ediyoruz. Bu parçada numaralanmış cümlelerde söz edilen oksitosin hormonu ile ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez diye klasik soru şeklini sormuş Ö S Y M. Şıklardan ilerliyorduk. Birinci cümlede beyinde hangi görev ve işlevi yerine getirdiği belirtilmiştir. Hak, e, hayatımızı yöneten hormonlardan biri olan oksitosin, beyinde sinir hücrelerinin ve sinyal üreticilerinin etkinliğini ve duyarlılığını değiştiren bir hormondur. Görevi neymiş? Sinyal ileticilerin ve beyinde sinir hücrelerinin etkinliğini ve duyarlılığını değiştirmesiymiş. A'yı eledik. B'ye bakalım. İkinci cümlede vücuttaki dolaşım süreci hakkında bilgi verilmiştir. Oksitosin beyinde hipotalamusta sentezlenerek arka hipofizden ya kan dolaşımına ya da beynin diğer bölgelerine salınarak oksitosin alıcılarına bağlanır. Bak zaten dolaşımla alakalı bilgi vermiş. C'ye bakalım. Üçüncü cümlede davranışları olumlu bir şekilde etkilediğine değinilmiştir. Yani e, oksitosin davranışları olumlu bir şekilde etkiliyormuş. Yapılan çeşitli araştırmalar huzurlu anlarda ve stresli durumlarda salgılanan oksitosinin davranışları ne şekilde etkilediğini açıklamaya çalışıyor. Bakın, Burada oksitosin salgılandığında davranışları e, etkilemesinden bahsederken üçüncü cümlede huzurlu anlarda ve stresli durumlarda salgılanan oksitosinin e, sonucundan bahsediyor. Aslında bir kafa karışıklığına sebep oluyor. O yüzden üç şöyle bir dursun. D ile E'yi teyit edelim. Dördüncü cümlede bilinenin aksine farklı etkilerin olduğundan söz edilmiştir. Nitekim son yıllardaki çalışmalar oksitosinin sanıldığı kadar masum ve mucizevi bir hormon olmadığını, bazı olumsuz etkilerinin de bulunduğunu gösteriyor. Yani bilinenin aksine olumsuz etkileri de var, eledik. Beşinci cümlede oluşturduğu etkinin kişiye göre değişebileceğinden bahsedilmiştir. Söz konusu hormon kişisel özelliklerimize bağlı olarak bazı hatıra, e, hatıraları olduğundan farklı şekilde anımsamamıza neden oluyor demiş. E'yi de eledik. Demek ki cevap Ceyhan'mış. Geldik yeni bir soruya. Haydi devam edelim. Gelelim olumsuz soruların ikinci soru şekline. Bu parçada aşağıdakilerden hangisine değinilmemiştir, hangisi yoktur, söz edilmemiştir, ulaşılamaz, çıkarılamaz. Aynı şekilde sorulur. Fakat bu sorularda paragrafta numaralandırma yoktur arkadaşlar. Paragraf sorulur. Şıklarda paragrafa ait cümleler vardır. Nasıl çözeriz bu soruları? Paragrafın tamamını okumak yerine paragraftan bir iki cümle okunur, şık okunur. Devamındaki bir iki cümle okunur, yine şıklara bakılır. Bu şekilde bir paragraftan bir şıktan okunarak soru çözülür. Hatta önce şıklarda önemli gördüğünüz sözcüklerin altını çizerek okuyun. Sizin için daha etkili olacaktır. Hem şıklardaki sözcükler aklınız kalır hem de parçayı okurken daha rahat bulursunuz. Bu tip sorularda, olumsuz sorularda söylenemez, ulaşılamaz soruların çözümünde zorlanma olabilir. Çünkü bu tip sorularda şıklarda söylenilenin karşılığı birebir aynısı değildir. Çıkar, çıkarılabilecek anlam istenir. Bu yüzden bu soruları çözerken olabilirler elenip kesinlikle olamaz olan şıklar seçilmelidir. Değinilmemiştir sorularında ise parçada bulunan cümle şıklarda yazılmıştır. Biz yazılmayanı buluruz. Şimdi pratik yaparken daha iyi anlayacaksınız. Haydi pratiğe.
F B A ile pratik yapmaya devam ediyoruz. Yine olumsuz sorularla alakalı soru çözüyoruz. Bu parçada etkileyici pazarlama ile ilgili aşağıdakilerin hangisine değinilmemiştir diye sormuş Ö S Y M. Yapmamız gereken neydi? Şıkları okumak, şıklarla parçayı mukayese etmekti. İlk önce şıkları okuyoruz ki aklımıza şöyle e, uygun olan sözcüklerin altını çizerek aklımıza kalsın. Sonra bir e, parçadan, şıklardan şeklinde ele, eleme yöntemiyle soruyu çözeceğiz. Sosyal medya uygulamalarında kullanıldığı sosyal medya uygulamaları uzmanlaşmış bir ekip olmadan üretildiğine, tanınmış kişilerin rol aldığına, tanıklı reklamdan farklılık gösterdiğine, toplum yararı açısından sorgulandığına. İşte bunları cümle, parçada arayacağız. Ünlülerin rol aldığı hemen başlar başlamaz bakın ünlülerin rol aldığı tanınmış kişiler rol almış. Bak C'yi eledik hemen. Etkileyici pazarlama adı verilen yöntem reklam dünyasında yeni bir eğilimdir. Etkileyici pazarlama eskiden beri var olan tanıklı reklam. Bak böyle bir şey de hatırlıyorum. Nerede tanıklı reklam? Tanıklı reklamdan farklılık gösterdiğine, tanıklı reklamdan ayıran yönlerden bak eledik. Dikkat çekici olanı reklamların profesyonel bir ekip ve donanımla değil de, bakın profesyonel bir ekip donanımla değil. E bak uzmanlaşmış bir ekip olmadan eledik. Değil de bizzat ünlü kişinin en doğal haliyle oluşturulması, ünlü kişi yine tanınmış kişilerin rol aldı. Günümüzde ünlü kişi dendiğinde sanatçı ve sporcuların yanı sıra sosyal medya fenomenleri de akla geliyor. Sosyal medya diye bir şey hatırlıyorum ama demiş ki uygulama demiş bakın. Fenomen dememiş. Fenomenlerin rol aldığı reklamlar ürüne talebi artırsa da bu reklamların toplum sağlığı, gençlerin gelişimi ve kişilik haklarına uygun olup olmadığı tartışılmaya devam etmektedir. Bakın toplum yararı açısından tartışılmış, sorgulanmış. Ele E şıkkı niye? Çünkü fenomen demiş, uygulama dememiş arkadaşlar. O yüzden cevabımız Adana. Evet, yeni bir soru. Bu parçanın yazarın kitabevi tercihinde aşağıdaki özelliklerden hangisi etkili değildir diye sormuş. Önce şıklardan şöyle bizim aklımıza kalabilecek olanları altını çizerek sonra yukarıda da e, bunları arayarak sorumuzu çözüyorduk. Okuma mekanlarının düzeni, ürün yelpazesinin genişliği, ürünlerin sınıflandırma yöntemi, müşteriye olumlu yaklaşım, koleksiyonun büyüklüğü yukarıda aramamız gerekenlermiş. İyi bir kitabevi kitap sayısı ve çeşitliliği kadar kitaplarını müşteriye sunuş tarzıyla da bakın kitap çeşitliliği ve sayısı, e, ürün yelpazesinin genişliği.
Müşteriye sunuş tarzıyla da kalitesini belli eder. Rafları tematik olarak veya doğrudan yayın evlerini temel alarak dizmek mümkün. E bu ne? Ürünleri sınıflandırma. Tematik olarak veya doğrudan yayın evlerini temel olarak dizmek. Bak eledik. Ama bir kitabevi aynı yazarın farklı yayın evlerinden çıkmış, yani dağılmış kitaplarını bir arada gözler önüne serebilme lüksünü de sunabiliyorsa bu ne olabilir? Bakın koleksiyonun büyüklüğü. O kitap evine ayağım iyice alışır demiş. Benim için ideal bir kitabevi alışverişimi hemen tamamlamak zorunda hissetmediğim, karıştırmaya başladığım kitabı huzursuz olmadan okuyabildiğim, bir türlü bulamadı, bir türlü bulamadığım kitabın ardında benimle birlikte bir sürek avı başlatmadan gocunmayan kitabevi sahipleri, yani bak müşteriye olumlu yaklaşılmış. Yan yana bulunduğum bir yer olmalı. Şimdi okuma mekanları, e hocam burada okumadan bahsediyordu. İşte diyordu ki mesela e, karıştırmaya başladığım kitabı huzursuz olmadan okuyabildiğim. Bakın mekandan bahsetmiyor. Sadece okumadan bahsediyor. Ayakta da okuyabilir, gezerek de okuyabilir ama bir mekan kavramından bahsetmemiş. O yüzden cevap Ankara olmalı arkadaşlar. Yeni bir soruyla pratik yapmaya devam ediyoruz. Evet, güzel bir soruyla pratik yapmaya devam edelim. Bu parçada maskelenmiş depresyonla ilgili aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz diye sormuş Ö S Y M. Kişinin yaşam, yaşamın zevklerini doyasıya tatmasını engellermiş. Olumsuz duyguların aktarımı özelliklerinden biriymiş. Kişinin baş edebilmesi için konfor alanından çıkması gerekiyormuş. Olumsuz duygular sözde neşeli tavırlarla gizleniyormuş. Kişiyi yeni atılımlar yapmaktan alıkoyan duygu durumuymuş. Toplumda zaman zaman felaketseverliğe varan mesajlar yayan. Felaketseverlik olumsuzluk değil mi? E, mesaj aktarmak. E bakalım ben biraz önce okuduklarımdandı. Olumsuz duyguların aktarım, bakın eledik. Pek çok şeyi üstü kapalı veya açıktan eleştiren, samimi ve dost tavırlarına rağmen karamsar insanların sayısı azımsanmayacak kadar fazladır. Şöyle altı çizili olanlarına bir bakalım. Yok. E geçtik. Bu kişiler toplumda fark edilmezler. Çünkü çevrelerine bu özellikleri kendi yaşam tarzları olarak sunarlar. Kendi yaşam tarzları olarak sunarlar. Var mı? E yok. Depresyonun temelindeki bunalım hali ve öfkeyi bu sayede maskeleyebilirler.
Var mı? Yok. Maskelenmiş depresyondaki insanlar hayata hakkını vererek katılmaz. Hayata hakkını vererek katılmaz. Bak, yaşam zevklerini doyasıya tatmasını engelliyor çünkü. Eledik. Hayatın güzelliklerini deneyimlemek ve risk almaktan kaçınırlar. E, risk almak, yeni bir e, den- güzellikle deneyimlemek. E, bakalım şöyle bir. Baş edebilmesi, konfor, duygu, neşe. Yeni atılımlardan bak alıkoyuyormuş. Eledik. Ayrıca bu insanların hissettiklerinin aksine hayata bağlı ve mutlu görünmeye çalışmaları. Bakın neşeli diye bir şey hatırlıyorum ben. Bak olumsuz duygular neşeli tavırlarla gizleniyor. Yine depresyonun sonuçlarıyla yüzleşme korkularından kaynaklanır. Kişinin baş edebilmesi için konfor alanından çıkması gerekir. Şimdi bakın. A, B, D ve E şıklarında dikkat edin. Kişinin özellikleriyle alakalı bir durum var. Ama C'de ne var? C'de kişinin düzelmesi için ne yapması gerektiğini anlatmış. Kişinin baş edebilmesi için konfor alanından çıkması gerekir. Yani bir tavsiye niteliği var ama burada hiçbir şekilde tavsiye niteliği olan cümle söylememiş. O yüzden Ceyhan.